İki oynayacağız. Ee, Çınar markete gitti. Ben de tabletini aldım. Şu an Türk evine gir- giriyoruz arkadaşlar. Evet, girdik. Karşımızda Mustafa Kemal Atatürk. Altında BİM. Şurada bayraklarımız. Şöyle BİM'e girelim arkadaşlar istiyorsanız ilk önce. Şurada işte içeceklerimiz var. Sütümüz var, suyumuz var. Burada donatlarımız var. Burada elmalarımız var. Ee, işte pizzalarımız var. Sonra burada dondurmalarımız var. Doritos var arkadaşlar. Bir tane yiyelim. Almıyoruz neyse. Ee, evet arkadaşlar, şeyden çıkıyoruz. BİM'den çıkıyoruz. Sonra kılıç dükkanına girelim. Evet, burada silah var. Epic kılıç var. Black kılıç var. Ve en sonunda minigun var. Burası da bitti. Evet, notere giriyoruz arkadaşlar. Araba almaya gidiyoruz. Evet, notere geldik. Birinci noter. Evet, burası sekreterin yeri. Hacklemişler buraya. Ee, burası okuma odamız. Burası da noter işlemlerini yaptığımız yer. Burası arkadaşlar pavyonumuz. Kardeşler Night Club. İşte burada koltuk alabiliriz istiyorsanız. Yere düştüm. Evet arkadaşlar, burada jandarma var. Jandarmaya girdik. Jandarma yüz elli altı. Evet, burası polis odamız. Kamera, kamera odamız galiba. Tam olarak bilemedim. İşte burada e, ne olmak isterseniz olabiliyorsunuz. Polis, işte jandarma. Kısacası jandarma oluyorsunuz. Yani elbiseleri var orada. Burası da sorgu odası. Buradan dışarı çıkabilirsiniz. Neyse, kapalı. Ee, arkadaşlar biz buradan şimdi jandarmadan çıkalım. Jandarmayı da anlattık. Üst katta bir şey yok yani. Zaten üst katta bir şey olamaz ki. Neyse, burası da işte nasıl desem tamam bile söylemiyorum ama. İşte burada Mado var.
Burada dondurma alabilirsiniz. Burası satış yeri. Şöyle yanımızda hemen köfteci Yusuf var arkadaşlar. Köfte alabiliriz. E, maalesef içeri giremiyoruz. Şöyle içeri giremiyoruz. Çünkü arkadaşlar bug'a girdim. Reset çekeyim arkadaşlar. Evet. Köfteci Yusuf vardı burada işte. Köfteci Yusuf da bitti. Sonra burada camimiz var arkadaşlar. Türkiye'nin iki camimiz var. Allah yazısını görüyoruz. Evet arkadaşlar, ayakkabılarımızı ilk önce soymayı unutmayalım. Şuraya koyalım ayakkabımızı. Koyduk arkadaşlar. Şimdi burası caminin içi arkadaşlar. Burada bir oyun bug'ı olmuş. Ee, burayı bilirsiniz siz zaten. Şöyle. Buraya çıkıyoruz. İşte imamlar. Evet. Burası da bitti. Buradan da çıkabiliriz. Aa, ayakkabımızı alalım. Evet. Camimiz de bitti. Şimdi e, A T V Stüdyo'ya geliyoruz arkadaşlar. Burada Müge Anlı çekiliyor arkadaşlar. Birazdan Müge Anlı başlayacak. Ee, işte burada set çekilme yeri. Sonra burada Turkish Airlines'ımız var. Ben şöyle girelim. Yanlış girdik. Değil mi? Yok. Evet, yanlış girmişiz. Şöyle ben, biz buraya atlayamıyoruz galiba. <laughs> Evet, yok, geçemiyormuşuz. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz yani. Tam olarak buraya giremiyoruz. Giriyoruz, çıkıyoruz hemen. Şimdi biz size, ben size şöyle gratis göstereyim. Hiç girmek istemem. Erkeğim. Kadınlar girer çoğunlukla ama gratis kapalı galiba. Burası da direkt bayan kuaförü. Yani buraya bayan kuaförü işte burası. Niye oturttuysam yanlış oturdum. Ee, burası da bayan kuaförüydü. A yüz bir burası. Şöyle ekmeklerimiz burada, pizzamız burada, dondurmamız burada. Hem de Algida. İşte içecekler, dondurmalar, sütler, sular. Yine Monster, işte Coca-Cola.
Burada donatlarımız var. E, yine elma. Yine Doritoslarımız. E, burada da yine donatlarımız var. Kasalara geldik arkadaşlar. Kasalardan çıkalım. Evet arkadaşlar, güvenliğe geldik. Yakışıklı güvenliğin güvenlik odasına. Burası boş galiba. Evet boş. Yakışıklı güvenlik işte burada şey yapıyordu arkadaşlar. Görevini yapıyordu. Şimdi garanti B B V'ye gidelim. Kısacası garanti. Yani. İşte arkadaşlar buradan da giriyoruz. Çalışabilirsiniz isterseniz. Yine normal, zaten normal şey gibi bankaya bakalım yine kasalara. Değişmiş midir? Belki değişmiştir. Yani açılmış zaten. Yok yine bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben galiba yine bug'a girdim. Şöyle reset çekeyim. Şöyle arkadaşlar reset çektim. Geri gidelim biz oraya. Şöyle arkadaşlar hemen karşımız, karşımızda S Y iki var. Hemen S Y ikiye gidelim. Alt üst alabilirsiniz. Çift takım alabilirsiniz. İkili takım. Burası satış yerimiz. Şöyle. Burada kız çocuk ürünleri. Burada bayanlara özel. Burası erkek çocuk. Yine bayanlar. Evet, sadece bayan var. Buradan da çıktık. Diş hekimine giriyoruz arkadaşlar. Burası boş. Evet, diş hekimi. Türkiye'nin ki diş hekimine geldik. İşte buradan hekim, yani nasıl desem, muayene odamız. Burası da muayene, oda, muayene odamız. İkinci odamız. Ve burası da bitti. Burası Starbucks'ımız var. Burası kasamız yine. Burada çörekler falan filan var. Şöyle oturma yerleri de var. Sonra yanında Komagene etsiz çiğ köftemiz var. Şöyle lavaş yapabiliyoruz. Yani çiğ köfte yapabiliriz. Arkadaşlar ben yine bug'a girdim. Yine reset çekeceğim.
Ay lan Çınar, Çınar abi ne yapıyorsun?
Hiç video çekiyorum kardeşim.
Lan niye çekiyorsun da?
Vallahi içimden geldi, ben de çekeyim dedim.
Aa, troll. Arkadaşlar inşallah kötü şeyler yapmamıştır. Ben de bir markete gittim geldim. Aman ya arkadaşlar şerefsiz yaptığına bak. Ben bunu...
Ya arkadaşlar burası Aras Kargo işte. Buradan kargolarınızı teslim alabilirsiniz. Burası da kargo yeri.
Arkadaşlar tabletimi ve geri ver.
Garaj.
Arkadaşlar şunu.
Evet, üst katta sahibinden satılık dükkanımız var.
La daha verme, hala video anlatıyor.
Giremiyoruz arkadaşlar. Niye giremiyoruz ben de bilmiyorum. He, barikat varmış. Yine giremedik. Neyse arkadaşlar, Aras Kargo kapatmamış orayı. Ee, sonra işte burada Mustafa Kemal Atatürk Anadolu Lisesi var.
Harika.
Türkiye'nin iki şubesi. İşte burası okul şeyimiz.
Tamam.
Bu kim lan? Ee, işte burası ders alanımız. Üst katta liseler var. Yani lise bir, lise iki. Burası lise üç, lise dört. İşte arkadaşlar.
Oyun oynuyorum bir dakika. Hmm, ne yaptın lan tabletime videonu?
Arkadaşlar burada e, Türkiye'nin iki devlet hastanesi var.
Arkadaşlar ben marketten geldim, hala Çınar abi anlatmaya devam ediyor.
E, arkadaşlar burada işte evet, burası belediye binası var.
Arkadaşlar inşallah kötü şeyler yapmamıştır.
Sonra hemen ben size arkadaşlar A V M gezdireyim.
Arkadaşlar bu arada bugün Çınar abinin doğum günü, bir bir şey alırım.
Abi bugün bugün benim de günüm.
Bugün Çınar abinin doğum günü. Ay dün arkadaşlar Çınar abinin doğum günü, biz bugün kutluyoruz.
Ay benim doğum günüm. Benim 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 doğum günüm.
Ee, doğum günün kutlu olsun Çınar abi yazan herkese kalp bırakacağım.
Benim doğum günüm. Benim doğum günüm.
O yüzden yapabilirsiniz. Ee, Çınar abi iki doğdu yazabilirsiniz.
Arkadaşlar Türkiye'nin A V M'sine geldik. Burada
Burayı tanıttıktan sonra bitiyor mu?
evet.
Tamam.
Burada Garanti Akbank A T M'miz var.
Arkadaşlar her şey Türk.
Bizi sinema karşılıyor. Şöyle Burak Emrecik falan filan.
Girsene sınavın için. Merak etme.
Sinemaya giriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Şaban Şaban olsa da Şaban izlesin.
Açık olan kapıyı. Arkadaşlar oturabiliriz burada. İşte filmimizi izliyoruz.
Arkadaşlar bu
Burası kapalı. Açmamışlar burası. İşte arkadaşlar burada çıkıyoruz. Domito, Domino's var. Burada donat satıyor. Pizza satıyor. Ne? Bak, bakın arkadaşlar burada pizzalar var. Pizza aldım. Ben yine baka mı girdim? Heh, tamam girmişim. Bug'a girmişim.
Aa.
Şöyle reset çekeyim.
Arkadaşlar bu kadar da Çınar abinin atmosferi.
Ee, arkadaşlar reset çektim. Bir daha Türkiye'nin şeyine gidiyoruz. A V M'sine.
Arkadaşlar sinirim bozuluyor. Mar Ar Lan bir şeyler oluyor da şu an. Ar
Arkadaşlar şimdi görmüştünüz zaten Domino'su burada. Burada yerli ve milli Togg'umuz var.
Geldi ve milli.
Togg T on X burada arkadaşlar.
Arkadaşlar ben düşüyorum ben.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ar- rüzgarın sesi geliyor, kusura bakmayın.
Arkadaşlar burada Migros Jet var.
Migros'a girelim de elma alalım, elma.
Ee, arkadaşım şu anda Migros'a giremiyoruz. Şöyle yukarıda Beko var.
Beko.
Çamaşır makinesi burada. Klima var burada.
Arkadaşlar form.
Kettle, mikrodalga, işte fırın, ocak, buzdolabı. Oh, Monster varmış.
Sonra yükle.
Burada satış yeri.
Çınar abi yüklenmiyor sonra video, hadi.
Şöyle kardeşim son, son bir yer kaldı kardeşim.
Oyun çöküyor. Arkadaşlar oyun çöküyor.
Oyun çektiği için özür dileriz arkadaşlar. Burada McFit var.
Vatan kompütür.
Vatan Computer. Şuradan bilgisayar alabiliyorsunuz. Ama daha açılmamış galiba. Şurada Burger King var. Buraya hiç gelmeyin bence.
Bence de.
Burası, burası da Filo.
Follow follow.
Ee, Adidas arkadaşlar. Burada Nike var.
Hadi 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 hadi.
Burada yine Adidas. İşte burada ayakkabı. Oo, Michael Jordan, Michael Jordan.
Hadi lan çabuk.
Sanki cami avlusundayız.
Hadi lan.
Ee, evet arkadaşlar.
Hadi ama.
Arkadaşlar bitmiştir. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar ben bu Çınar abiden intikamını almazsam.